Tabii önce kuş, kafeste beslenen kuşu.
Evet.
Tabii ki bazı e, diyelim ki evde beslediğimiz hayvanların onların da bir canlı olduğunu, onların da istek ve arzularının olabileceğini, onların belki kafes ortamına veya ev ortamına müsait olup olmamadık, olmadıklarından dolayı adeta ona zulmediyoruz, yoksa onların hakkını gasp ediyor muyuz diye de düşünmek lazım. Ben e, Yusuf Bey'in gerçekten o e, hassasiyetini tak, takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten doğaya alışkın bir kuşu bir e, kafeste hapsetmek ne derece doğru? Bir de yalnız olduğunu da düşünüyorum bu kuşun.
Evet.
E, tabii ki dışarıdaki hayattan e, kopması sanki e, evet belki bir hayvanın sadece yemesini, içmesini temin etmek yeterli mi? Onun da mutlaka başka istek ve arzularının da olabileceğini de göz ardı etmemek lazım.
Değil mi? Onun fıtratında da uçmak var hocam.
Uçmak var, gezmek var. Evet. Kendi öz, kendi daha doğrusu menfaatimiz veya kendi ne diyeyim istek ve arzularımız için başkalarının istek ve arzularına ne yapmamak lazım? Ketmemek, etmemek lazım, engel olmamak lazım.